Sevgili Aslan ve yükselen Aslan, bu ay önemli tutulmalar var ve bunlar senin para ekseninde gerçekleşiyor. Büyük ölçüde finansal durumunu olumlu etkileyecek diyebilirim. Ayrıca Mars bu ay dördüncü evine giriyor. Bu önemli bir gelişme çünkü mülk, arazi, emlak ve evinle ilgili kritik kararlar almanı sağlayabilir. Ayın farklı gelişmelerini adım adım inceleyeceğiz çünkü oldukça ilginç bir ay söz konusu. Tutulmalar değişim ve kaderi tetikleyen olaylar getiriyor. Ama unutma, tutulmalar bir anda her şeyi değiştirmez, değişimi başlatırlar. Ayrıca burada anlattıklarım genel astrolojiyi kapsıyor. Kişisel doğum haritan değil, o yüzden her şeyin sana yüzde yüz uyacağını bekleme. Güneş burcunu dinlemen kariyerin ve yaşam amacınla ilgilidir ve gerçek öz doğanı yansıtır. Hayattaki rolün yani oyun karakterin ise yükselen burcundur. Yükselen burcun çoğu zaman durumsal olarak oldukça doğru rehberlik sağlar ve hayatın akışı içinde seni yönlendirir. Ay burcun ise duyguların, evin ve yuvanla ilgilidir. Bu yüzden güneş, ay ve yükselen burçlarını dinlemen eşit derecede faydalı olacaktır. Şimdi gelelim aslan burçlarına. Bu ay hem heyecan verici hem de sinir bozucu olabilir çünkü çok fazla çelişkili enerji var. Ayın ilk ve son haftaları gergin, ortası ise keyifli diyebilirim. Tutulmalar bazıları için dengesizleştirici, bazıları için ise eğlenceli olabilir. Özellikle balık tutulması çoğumuz için finansal güvenliği artıracak. Şimdi bir Eylül'de Satürn Koç burcundan çıkarak senin sekizinci evine geçiyor. sekizinci ev benim büyük paralar dediğim yerdir. Muhasebe yapıları ya da hayatındaki daha yaşlı birinden gelebilecek önemli paralarla ilgili değişimler gündeme gelebilir. Eylül ayının ilk haftası başlangıçta biraz zorluk getirecek çünkü Jüpiter ve Mars kare yapıyor. Mars altı Ağustos'tan beri Terazi burcunda üçüncü evinde. Dengesiz ve bunu aslında hissediyorsun. Mars yirmi bir Eylül'e kadar burada kalacak. Bu dönemde seyahat, yazma, iletişim, sosyal medya, pazarlama, satış, kardeşler veya komşularla zorluklar, zihinsel çaba gerektiren işler gibi konularda dengeyi sağlamak zor olabilir. Mars iki yılda bir burada olur, alışkınsın ama yine de dikkatli olman lazım. Mars yirmi iki Eylül'de buradan ayrılıyor. Jüpiter Yengeç burcunda çok güçlü, yani üstün konumda. Mars'a diyor ki hadi benim programımı takip et. Jüpiter yabancı kişilerden, uluslararası gelirden ve dijital kazançlardan zengin olmanı ister. Ayrıca bir öğretmen veya uzak bir yerden rehberlik alman için de seni destekler. Bu hafta genç kardeşinle veya komşularla biraz çatışmalar olabilir. İlk hafta ayrıca trafikte çok dikkatli ol. Mars kazalara, Jüpiter ise hastaneye yönlendirebilir. Aman dikkat.
İlk haftada ayrıca Merkür Uranüs ile kare yapıyor. Bu beklenmedik bilgiler ve sürprizler getirebilir. Merkür iki ay boyunca Aslan Burcu'ndaydı ve şimdi para ve kazanç evine giriyor. on sekiz Eylül'e kadar da burada kalacak. Bu dönemde satışlar ve gelirlerle ilgili konuşmalar olabilir. Gereksiz harcamaları bırakmak için de yine iyi bir zaman. yedi Eylül'de Balık burcunda on beş derecede tam ay tutulması gerçekleşiyor. Bu çok önemli bir enerji. Tutulma senin sekizinci evinde, büyük paraların evinde ve uzak bir yerden veya karmik bir geçmişten gelebilecek paraları işaret ediyor. Bu emlak olabilir veya mülk satışlarından gelir olabilir, yatırım veya miras şeklinde de olabilir. yedi on dört Eylül arası pozitif enerjiler var. Güneş Jüpiter ile sekstil açı yapıyor. on bir on beş Eylül civarı para evine ışık tutuyor. Uzaktaki birinden para gelebilir. Herhangi birinden hediye gelebilir. Özellikle yabancı gelirler veya dijital kazançlar için uygun bir dönem. Venüs Aslan Burcu'nda seninle birlikte ve sana finansal bir çekicilik katıyor. İş başvuruları veya mülakatlar için de harika bir zaman dilimi. on üç Eylül'de Merkür ve Güneş kavuşumu para hikayende bir reset butonu oluşturuyor. Bu dönem aynı zamanda yeme alışkanlıkları, diyet veya bazı alışkanlıkları bırakmak için de uygun. E, finansal yapılarını yeniden düzenliyorsun ve bu dönem yeni gelir stratejileri ve yatırımlar için de fırsat sunuyor. Kesinlikle değerlendir. on dört yirmi bir Eylül arasında tutulma ve Venüs-Mars enerjisi hayatına etki ediyor. Venüs Aslan'da ve lüks, yüksek değerli arzular getiriyor. Mars bu arzuları gerçekleştirmek için çalışıyor. Özellikle ev, mülk ve kariyerle ilgili. Mars ayrıca öğrenme, yazma, pazarlama ve uluslararası fırsatlar da getirebilir. on sekiz Eylül'de Merkür Başak Burcu'na geçiyor. on altı on sekiz Eylül civarı küçük finansal kısıtlamalar olabilir. Dikkatli ol. Sonrasında Merkür hayallerinle ilgili eğitim, yurt dışı seyahat ve rehberlik fırsatlarını destekliyor. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda yirmi dokuz derece civarında güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu yeni bir başlangıç. Daha önce iki bin altı iki bin sekizde benzer tutulmalar olmuş ve şimdi bu hikaye yenileniyor. İş, kariyer, para ve kaynaklarla ilgili değişim getirecek. Venüs on dokuz Eylül'de Başak Burcu'na giriyor ve düşüşte olduğundan da biraz dikkatli olman lazım. Özellikle finansal harcamalarda. yirmi üç Eylül'de Güneş-Uranüs üçgeni oluşuyor ve bu Merkür'ün Kite enerjisini desteklediği başarı hikayelerini güçlendiriyor. Uluslararası seyahat, kitap yayını, iletişim ve kariyer fırsatları için inanılmaz güçlü bir dönem. Mars hala dengesiz, aşırı kararlar veya radikal eylemlerden kaçınmalısın. Son hafta biraz zorlu geçiyor çünkü Mars hala etkili ve dikkat gerektiriyor.
Eylül iki bin yirmi beş senin için özellikle finansal fırsatlar, eğitim, seyahat ve kişisel dönüşüm enerjileriyle dolu olacak ama dikkatli ve bilinçli hareket etmen gerekiyor. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Ayrıca yorumlarda kendi Eylül ayı deneyimlerini de paylaşmanı çok isterim. Bir sonraki ay görüşmek üzere.